Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerimiz, bu konuşmamda da YouTube kanalımın açılma sebebini anlatmak istiyorum. İzah etmek istiyorum. Neden ben YouTube kanalımı açtım? Yoksa maddi bir menfaat için mi açtım? Yoksa Allah rızası için faydalı olmak, insanlığa, özellikle Müslümanlara faydalı, yararlı olmak için mi? Elbette ki ikinci şık, yani Müslümanlara, müminlere faydalı olmak. Zira Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki: Hayrun nas yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı, en iyisi yine insanlara faydalı olandır. Bu ne olursa olsun insanların menfaatine yönelik kişi ne yaparsa yapsın, halis niyetine göre, yapmış olduğu güzel niyetine göre 1'e 10'dan 1'e 700'e kadar sevap alacaktır. Allahu Teala'dan mükafat alacaktır kuşkusuz. Birinci nedeni bu. YouTube'u açmamın sebebi, YouTube'da yayın yapmamın birinci nedeni budur. İkinci nedeni ise Mürşidim Seyyid Abdulbaki Hazretleri "Hizmet nimettir" buyurdu. Biz de buna ittibaen uyarak yine elimizden geldiğince faydalı şeyler söylemeye çalışıyoruz. Zararlı şeylerden sakındırmaya çalışıyoruz. Biiznillahü Teala. Üçüncü nedeni ise hocamız bizden söz aldı. Okuduğumuz takdirde ve okuduktan sonra insanlara hayrı anlatmayı, doğru yolu anlatmayı, nerede olursa olsun hakkı söylemeyi ve insanları bilgilendirmeyi, bilinçlendirmeyi öğretti ve bu konuda bizden söz aldı.
Ve bundan sebep, bu üç sebepten dolayı bizler de elimizden geldiği kadarıyla, gücümüzün yettiği kadarıyla, imkanlarımız el verdiği kadarıyla burada YouTube'da doğruları anlatmaya çalışıyoruz. Başta kendimizi geliştiriyoruz. Ayrıca diğer kardeşlerimize de gücümüz yettiği kadar yardımcı oluyoruz. Anlatıyoruz. Muteber kitaplarımızdan mezkur olan, zikredilen her ne varsa sahih, %100 sahih, doğru ayet, hadis, fıkhi meseleler ve büyüklerimizden öğrendiğimiz, İslam ehl-i sünnet iyi alimlerden öğrendiklerimizi burada paylaşarak kendimizde ve diğer mümin kardeşlerimizde faydalandırıyoruz. Allahu Teala her işimizde olduğu gibi bu işimizde de ihlaslı kalarak ebedi mutlu olan bir hayat olan ve bizi beklemekte olan ebedi bir hayata, ahiret hayatına iman selametiyle, ehl-i sünnet ve cemaat itikadıyla güzel, salih, kabul edilmiş amellerle Yüce Allah'ın huzuruna varmaya Rabbimiz bizi muvaffak kılsın. Allah cümlemizden razı ve memnun olsun ve bize razı olduğu ihlaslı amellere muvaffak kılsın. Amin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.